Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte çereza dev. Bunu sizinle deneyeceğiz. Dev çereza. Yani paketi bu kadar büyük ama çok az var içinde. Neyse. Şimdi sizinle birlikte bunu tadımlayacağız. Ama nasıl tadımlayacağız? Şöyle size oraya koysam.
Ama neye başlıyorsun?
Hı? Tadımlayacağım şimdi. Çok güzel. Bu kadar boyu. Ne güzel bu arada. Aşırı güzel. Çok beğendim. Alın. Neyse, görüşürüz.